Herkese merhaba. Ben Adalina'nın annesi Tuba. Sizlerle şimdi 3 ay boyunca yapmış olduğumuz projeler hakkında küçük bir değerlendirme yapacağız. Merhaba Adalina.
Merhaba anne.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Öncelikle kendini tanıtarak başlamak ister misin? Hangi okulda okuyorsun? Hangi ilçeye bağlıyız? Hangi şehirde yaşıyoruz?
Tutar mısın? Ramazan Savaş İlkokulu'na gidiyorum. 2B sınıfına gidiyorum. Antalya Muratpaşa'dayım.
Evet, geçtiğimiz 3 ay içerisinde birçok proje içerisinde bulunduk seninle birlikte. Bu projeleri yaptık. Bunlar hakkında mesela bir küçük küçük hatırlatma yapalım mı? Mesela seninle birlikte bir avatar oluşturduk. Bunu hatırlıyor musun?
Evet.
Nasıldı peki sence bu avatar?
Ben böyle güzel yapmıştım.
Evet, yaptığın avatar kendine benziyordu zaten.
Evet.
Saçlarıyla, tavrıyla. Peki başka yaptığın aktiviteleri hatırlıyor musun? Neler yapmıştık?
Bir tane W harfi yapmıştık.
Evet.
Sonra Lucas canlandırmıştık. Başka
Peki ya da yine akrostiş şiir yazmıştık. Bunu hatırlıyor musun?
hatırlıyorum.
Nasıldı sence bu?
Güzeldi bence.
Peki daha önceden hiç akrostiş şiir yazmış mıydın?
Hayır.
Peki ne demek bunu biliyor musun?
Hayır.
Evet, bu projeyle öğrenmiş oldun değil mi?
Hı hı.
Harika bir katkı sağladı bu yüzden bize.
Evet.
Bu projelerin arasında en çok yapmaktan hoşlandığın neydi?
Lucas canlandırmak benim hoşuma.
Evet, ben de en çok onu beğenmiştim. Peki bu Lucas'ı canlandırırken bir hatırlıyor musun? Kendimiz böyle arkada projede farklı resimler oluşturmuştuk. Ben onu bilmiyordum. Senin sayende öğrendim.
Evet. Ben anneme böyle biz aslında böyle normal bir yere oturmuştum. Ben arkama başka bir şey yapmıştım. Ama onu ben bulmuştum. Annem bulamamıştı. Ben söylemiştim anneme.
Evet. Peki bu projelerin arasında grup çalışması içinde olmak sence nasıl bir duygu?
Bence güzel bir duygu. Hem herkes yapıyor hem herkesle beraber yapıyoruz. Zaten bu grup çalışmalarında tek biz değil öbür arkadaşlarımız da grup çalışmalarına girecek. Öğretmen değiştirecek.
Peki başka okullarla tanışmışsın, hatırlıyor musun? Bu nasıldı?
Evet, böyle başka okullarla tanışmıştık. Böyle bilmecelerimiz vardı. Bilmeceleri böyle yazmıştık. O okuldan o okula, o öyle devam et.
Evet, resim çalışması da yapmıştık. Lucas'ı canlandırmıştık birkaç sayfasını hatırlarsan.
Ha, evet. Lucas'ın iki sayfasını doğru resim olarak yapmıştık. Onu.
Senin resim yapmak en çok sevdiğin şeydi değil mi?
Evet.
O yüzden sevdiğiniz şeyler de bu projenin içinde olması bizi daha çok mutlu etti.
Evet.
Peki en sonunda hatırlarsan Ede onu en başlarda yapmıştı. Tekerleme ezberlemiştik. Bu nasıl bir şey sence?
Tekerleme. Ha evet.
Tekerleme yani bence güzel bir şey. Ama bildiğimiz tekerlemeleri ezber... Benim aslında bildiğim tekerlemeler vardı. Öğretmenin verdiği tekerlemeleri yapacağımı bilmiyordum. Ben kendi tekerlemelerimi de yapabilirmişim. Ama ben onu bilmediğim için oradan bir tanesini ezberlerken biraz zorlandım tabii. 2 gün içinde falan şey yapmıştım. Ben aslında kendi bildiklerimizi de yapabiliyormuşuz. Onu bilmiyorduk. Neyse artık yani.
Ama bu projenin içinde olarak kendine yeni şeyler öğrenmiş oldun. Bak, yeni bir tekerleme öğrendin. Eskileri de paylaşsaydın böyle olmazdı.
Evet ama şu an biraz unuttum tekerlemeyi. İlk baş okuyup böyle yaptım.
Anladım. O zaman biz şimdi öncelikle bu projede bize katkıda sağlayan Handan öğretmenimize, ondan sonra diğer tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Emekleriniz için, bizi seçtiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.